Bugün burada Osmangazi Belediye'mizin çok önemli bir projesinin açılışı için bir araya geldik. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Gönülden gönüle bir yol var diyerek çıktığımız hizmet yolculuğunda yine gönüllere dokunan önemli bir hizmeti devreye almak için bu aradayız. Türkiye'nin en büyük sosyal belediyecilik projesi olan BAREM bünyesindeki Huzurevi ve Alzheimer Merkezi'nin açılışındayız. Ve bu açılışımızda Aile Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş'ın huzurunda sizlerle bir arada olmanın onurunu yaşıyoruz ve bu vesileyle tekrar sizlere hoş geldiniz diyorum. Tevazu ile gönüllere dokunarak hizmet üretmeye çalışıyoruz. Komşusu açken tok yatan bizden değildir anlayışıyla yaptığımız sosyal desteklerin yanı sıra toplumun tüm fertlerinin Osmangazi'de huzurlu bir yaşam sürmesi için örnek projeleri hayata geçiriyoruz. Sağlık hizmetlerine erişimi kolaylaştırmak için yaptığımız yatırımlarla belediyemize ait aile sağlığı merkezi sayısını 28'e çıkardık. Kaynaklarımızı halkımızla bölüşmeye devam ediyoruz. Somuncu Baba Gönül Fırını, Soğanlı Aşevi ve Sevgi Mağazası gibi uygulamalarımızla ihtiyaç sahiplerimizin her zaman yanında oluyoruz. Merkezden kırsaldaki en ücra mahallemize kadar her bir bireyin yaşam kalitesinin en üst seviyeye çıkarılması için var gücümüzle çalışıyoruz. Sosyal belediyecilik anlayışını toplumun tüm kesimlerine hizmet verecek şekilde genişletiyoruz. Ulaşılamayan, hizmet götürülemeyen bir kişi bırakmayıp kimsesizlerin kimsesi olmaya gayret gösteriyoruz. İşte açılışı için bir araya geldiğimiz Barem'de bu gayretli çalışmalarımızın en güzel örneği. BAREM, 14.162 metrekare alanda yükselen 20.140 metrekare inşaat alanına sahip büyüklüğü ve fonksiyonelliği ile Türkiye'de bir ilki temsil ediyor. Merkezimizde 200 yatak kapasiteli huzurevi, 150 kişiye hizmet veren Alzheimer Bakım Merkezi ve 150 kişiye hizmet veren Engelli Bakım Merkezi bulunuyor. Kompleks bünyesinde OBAM tabir ettiğimiz Engelli Bakım Merkezimizi Genel Başkan Vekilimiz o günün şartlarında bugünkü Türkiye Büyük Başkanımız Numan Kurtulmuş'un katılımıyla açılışı yapmıştık. Hem aile yapısının kuvvetlendirilmesi hem de ihtiyaç içerisinde olan kesimlerin ihtiyaçlarının giderilmesi için çalışıyoruz. Bu toplum her alanda olduğu gibi dayanışma içinde bakıma ihtiyaç duyan yaşlıların, gençlerin ve evlatlarının, kadınlarının, kimsesizlerin elinden tutarak yoluna devam edecektir. Çünkü bizim mayamız dayanışmayla, kardeşlikle ve vefayla yoğrulmuş mayadır.
Bu mayayı da gelecek nesillere hep birlikte taşıyoruz. Yaşlılara saygı bir toplumun olgunluğunun ve insanlığının bir göstergesidir. Toplumun geçmişinden gelen bilgelik ve deneyim kaynakları olan yaşlılara saygı göstermek insanlığın temel değerlerinden biridir. En önemli hedefimiz varlıklarıyla bize güç veren yaşlılarımızın sağlıklı bir ömür sürmeleridir. O yüzden 200 yatak kapasiteli huzurevi bölümümüzde yaşlılarımız için her türlü ihtiyaç düşünüldü. Aynı çatı altında bir diğer hizmetimiz de aynı anda 150 kişiye hizmet verebilecek Alzheimer Bakım Merkezi. Dünya genelinde milyonlarca insanı etkileyen Alzheimer ve benzeri demans türleri maalesef yaşlı nüfusun artmasıyla giderek daha da büyük sorun haline geliyor. Ülkemizde Alzheimer hastalığına ilişkin farkındalık düzeyi artsa da hala birçok kişi bu hastalık hakkında yeterli bilgiye sahip değil. İşte bu noktada Alzheimer hastalığı olan bireylerin ve ailelerin ihtiyaç duyduğu bakım ve destek hizmetleri büyük önem taşıyor. Bu noktada hizmete açtığımız Alzheimer Bakım Merkezi'nin de Bursa'mıza önemli bir eksikliği giderecektir diye düşünüyoruz. Gönül ister ki bu merkez özellikle huzurevi hiç kullanılmasın. Yaşlılarımız ömürlerinin son demlerini aileleriyle birlikte mutlu mesut geçirsin. Ancak şunu da unutmasınlar ki Osmangazi Belediyesi olarak kapımız her zaman onlara açık. Tüm ekibimizle birlikte onlara aile sıcaklığını aratmayacak bir ihtimamla hizmet etmeye her zaman hazırız. Bu duygu ve düşüncelerle hizmete açtığımız iki merkezimizin de Bursa'mıza hayırlı olmasını diliyorum.
Sözlerimin başında kıymetli belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün de Osmangazi Belediye'miz adına ve şanına yaraşır bir şekilde çok güzel bir hizmeti daha açmanın, başlatmanın kıvancını yaşıyor. Bu manada hem Osmangazi olarak hem Bursa olarak çok mutluyuz. Gerçekten şehrimiz 3,5 milyon nüfuslu bir şehir ve bunlar hepsi birer ihtiyaç. Allah'a hamdolsun bu ihtiyaçlar da yerine getiriliyor.
Osmangazi Belediye'mizin insan
Ve Osmangazi Belediye Başkanımızı da bu projeden dolayı tebrik ediyorum.
Bu hafta aynı zamanda Yaşlılara Saygı Haftası. Böylesi anlamlı bir haftada böylesi kıymetli bir eseri bizlere kazandırdığı için kıymetli belediye başkanımıza tebrik ediyorum. Kıymetli büyüklerimize sağlıklı ve huzurlu bir ömür diliyorum. Güzel Bursa'mızın mutluluğunu ve huzurunu artırmak adına ülkemizin en özel projelerinden birinin açılışı için bir araya geldik. Osmangazi Belediye'mizin şehrimize kazandırdığı çok kıymetli hizmetin açılış töreni için bir aradayız. Sosyal belediyecilikte zirve yapmış bir proje olan Bakım Rehabilitasyon ve Eğitim Merkezi BAREM'in huzur evini milletimizin hizmetine sunuyoruz. Aslında huzurevi daha önce açıldı fakat bugün İkinci ve üçüncü etabını açıyoruz. Hem huzurevi hem Alzheimer Demans Merkezi. Bu çok çok kıymetli. Türkiye'de hakikaten nadir eserlerden bir tanesi. Öncü ve vizyoner proje olduğu için ayrıca sizleri tebrik ediyorum. Bu kıymetli tesisi Bursa'ya kazandıran başta Osmangazi Belediyesi olmak üzere emeği geçen işçisinden mühendisine, çalışanına, müdürüne ve belediye başkanına tebriklerimi sunuyorum. Milletimizin hizmetine sunduğumuz huzur evimizin Osmangazi için, Bursa için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Kıymetli şuna yürekten inanıyorum ki gücümüzün sırrı birlik, beraberlik ruhumuz, kardeşlik duygumuzu ve sizlerin dualarında saklıdır. Bu inançla Türkiye Yüzyılı hedeflerimiz doğrultusunda tek bir kardeşimizi dahi geride bırakmadan çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biz büyük bir aileyiz. Bu ailenin her bir ferdini kutsal bir emanet gibi görüyoruz. Yeni dönemde de Mustafa Dündar Başkanımızla Osmangazi'ye değer katmayı sürdüreceğiz. Dördüncü dönemine hazırlanan başkanımıza canı gönülden başarılar diliyoruz. Osmangazi ve Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah. Allah iyilikler versin. Memnun musunuz buradan? Allah razı olsun. Burası güzel değil mi? Evet.
Programdaki engelledim veya gençleri. Yani tüm oyun aletlerinin hepsi hediye var.